Ontra Çeşme Otelimiz 2000 yılında açılmıştı. Gördüğünüz gibi biz bütün gerekli donanımımızı koyduk. Burada önce girişte misafirlerimiz hijyen kapımızdan giriyorlar. Daha sonra içeride gerekli çekim işlemlerini ateşleri önce ölçülerek yapıyorlar. Akabinde de odalara çıkıyorlar. Odalarımız housekeeping tüm detayıyla temizleniyor. Arkasından gerekli ilaçlama ve bütün o ozon sistemi kullanılıyor. Kapıyı çekiyoruz. Misafirimizi ilk burada ağırlıyoruz. Yine restoran alanlarımızda da açık büfemizde gerekli önlemlerimizi aldık. Misafirlerimiz açık büfede kendileri almıyorlar. Aşçılarımız plexiglasların içerisinden kendilerine seçilen ürünleri takdim ediyorlar. Yine tüm alanlarda gerekli dezenfektanlarımız var. Misafirlerimiz kendilerini gayet sağlıklı ve mutlu, huzurlu bir şekilde burada hissedebilirler. Biz personelimizle de uzun yıllardır çalışıyoruz. Kendileriyle artık aile gibi olduk. Otelde hiçbir personelimizi çıkarmadık. Bu dönemde de zorluklarda da hep kol kola beraberdik. Dolayısıyla tüm personelimizle de aynı şekilde, aynı ruhla çalışmaya devam ediyoruz. 2020 sezonunda da misafirlerimizi bekliyoruz.
Evet. Şey yapalım, komple yapıştıralım. Çok arabada.
Biz Covid tedbirleri kapsamında bakanlığın yayınladığı genelgeye uygun olarak bütün önlemlerimizi alıyoruz. Tüm alanlarda dezenfektanlarımız mevcut. Misafirimiz odaya girmeden odamız birer kullanımlık, yani sadece o oda için kullanılacak temizlik bezleriyle temizleniyor. Akabinde hemen ilaçlaması yapılıyor ve kapı çekiliyor. Ondan sonra direkt olarak misafirimizi karşılamaya en temiz ve hijyen şekilde hazır oluyor. Odalarda minderler, yastıklar ve yatak örtülerinin tamamını kaldırdık. Dolayısıyla şu anda odamız misafir hazırlamaya, kabul etmeye hazır durumda.
Elini de arkana koyarak tamam, diğer serbest.
Tamam, bitti değil mi?